Herkese merhabalar sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni görüntülerle yeniden birlikteyiz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin güzel karelerini fan sayfalarından sizler için toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Yeni yeni paylaşımlarla yeniden görüşmek dileğiyle. Bizden bu kadar.